Gelelim şuraya. E, Dilipak'ın bir köşe yazısına baktım. Şöyle bir cümlesi var. Baştan alayım ki konu bütünüyle de biraz bozulmasın. E, doğru mu diye soracağım. Biliyorsunuz diyor ve devam ediyor. Avrupa Birliği'nde kapılar yüzümüze kapatıldı ve Hindistan'da yarım kalan işlerin devamı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Birleşmiş Milletler toplantısına ertelendi. G yirmi protokolü şimdi A B D'de milletler arası bir belgeye dönüştürülecek. Ekim'de de bunların yasalaştırılma süreci başlayacak Amerika Birleşik Devletleri'nde. Erdoğan A B D'ye giderken yanına aldı. Şabat yazmış, Habat ya da her neyse. Şabat'ın mutemet adamları Erol Cohen'le İshak İbrahimzade'yi neden yanına aldı acaba? A B D'de ile buluşma ilginç değil mi? Musk'ı Teknofest'e davet etmiş. Amerikan gemisine binip resim çektirmek gibi bir şey bu. Şu isimler yani görüşmelerde mi vardı? Burada beraber gitti diyorlar. Bu doğru mu?
Şimdi efendim Sayın Dilipak değerli abimdir.
Erol Cohen ve İshak.
Kendisine saygılarımı sunuyorum ve yapıcı eleştirilerimi de sunmak istiyorum tabiatıyla. Kendisi de olgunlukla karşılayacağını biliyorum. O yönden problem yok. Şimdi efendim e, Sayın Habat muhtemet adamları Erol Cohen ve İshak İbrahimzade'yi yanına almış olması Sayın Cumhurbaşkanımızın, bir kere Habat muhtemet adamları ifadesi son derece yanlış. Habat'ın muhtemet adamları değil. Şimdi efendim her dönemde ta Celal Bayar'a gittiğimiz zaman bile,
Özür dilerim. Ee, anlaşılması için soruyorum.
buyurun.
Unutmayın. Yani bu kişiler gitti de Habat'ın adamları mı değil? Eleştiriniz buraya mı yoksa bu kişiler hiç gitmedi mi? Böyle bir şey yok mu?
Hay gittiler efendim Cumhurbaşkanı.
Ama Habat'ın mutemet adamları değil.
Hayır efendim, alakası.
Bu ifadeye karşı çıkıyorsunuz.
Tabii yani şimdi şunu arz edeceğim.
Peki.
Celal Bayar döneminde, Celal Bayar döneminde e, Türkiye için çok ciddi iddia ve ithamlar vardı. Savaştan sonra e, yapılan tahkikat komisyonlarında, özellikle Kanada'nın çok zengin Yahudileri orada, <clears throat> e, Türkiye'nin e, Nazilere krom sattığını iddiasıyla raporlar düzenlemişler ve Türkiye'yi çok ciddi cezalara mahkum edeceklerdi. Türk Yahudileri gidiyorlar Kanada'ya, şuraya buraya ve o rapor yok. Şu anda da yok rapor. Bulunamadı rapor. Türkiye dolayısıyla bu konuda hiçbir kimsenin muhatap olmadı.
Yani devreye Türk Yahudileri girdiği için mi bu gerçekleşmiyor?
Türk Yahudileri devreye girmiştir. Neden? Çünkü Türk diplomatlarımız e, pek çok Yahudi'yi Nazi kamplarından kurtarmışlar, ölümlerden kurtarmışlardır. Şimdi biz bunun ahde vefa hisleriyle hareketle böyle bir biz Türkiye'ye en ufak bir halel gelmesini, bir fiske gelmesini kabul etmez Türk Yahudileri. Bunu bir kere görmemiz lazım. Değerli izleyicilerimiz belki bilmiyor olabilir. Ama bunu vurgulamamız lazım. Bir kere Celal Bayar döneminde müthiş çaba sarf etmişler. Devamında da on iki Eylül darbesinden sonra da defalarca o günün diplomatlarıyla, bizim Türk diplomatlarımızla Amerika'ya gitmiştir. Jack Kamhi, rahmetli Üzeyir Garih olsun efendim, Allah ömür versin, avukat İzzet Rıfat Saban olsun. Defalarca bu Ermeni meselesi için Amerika'ya gitmişlerdir ve çok başarılı çalışmalar yapmışlardır. Dolayısıyla Sayın İbrahimzade ve Sayın Erol Cohen'in şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızla Amerika'ya gitmesinden daha doğal bir hadise olamaz. Çünkü oradaki Yahudilere etkin olarak biz Müslüman ülkede son derece müreffeh, rahat, her hakkımızı koruyabildiğimiz bir yönetimle yaşadığımızı bunlardan daha iyi kim izah edebilecek orada? Orada Ermeniler olsun, Rumlar olsun inanılmaz Türkiye aleyhine propaganda yapıyorlar. Ve Türkiye'de azınlıklara büyük zulüm içerisinde olduklarını her vesileyle söylüyorlar. Geçenlerde bir konferans tertip edilmişti Rum piskopozları tarafından, değil mi efendim? Ve Türkiye aleyhine muazzam bir şey yapıldı orada. Dolayısıyla bu sayın beyefendilerin oraya gitmeleri, Sayın Haleva'nın bir kere Laik Konsey'in, bizim Hahambaşılık Vakıflarının başkanları bunlar. E gayet tabii ki gidecekler Sayın Cumhurbaşkanı. Yoksa Habat kim? Habat'ın bizde bir kere isminin okunmaması ve bizim efendim vakıflarımızın, cemaat, e, Türk Yahudi toplumunun e, Habat'la isminin anılmaması gerekir. Habat efendim kendine göre efendim siyasal bir oluşum.
Peki.
Efendim dolayısıyla hiçbir şekilde bunu paraşütle inmiş. Burada bu Türkiye'de şu anda hiçbir etkinlikleri yok Habatçıların. Dolayısıyla bunu bu şekilde şey etmek
Milli Gazete'nin manşeti de vardı, bunlar Beştepe'ye gelmiş diye.
e, olabilir Habatçılar.
Hı hı.
E şimdi efendim o
Yani Milli Gazete böyle diyor.
şimdi şöyle arz edeyim, olabilir. Cumhurbaşkanı onları muhatap kabul etmiş olabilir. Ona geçen de de şey koy, e, bu müzakere etmiştik konuyu.
iki üç gün önceki manşetiydi herhalde, yeni yani.
Sayın Cumhurbaşkanımız siyaseten o örgütü kabul etmiş olabilir. O bizim üst düzey diplomatlarımızın, siyasilerimizin efendim menfaat çizgisine dayanan bir konu olabilir. O bizim dışımızda. Ama Habatçılar külliyede ağırlandı diye e, hiçbir zaman Türk Yahudi toplumu efendim siyasal Yahudiliğe cevaz vermez. Biz yıllardır bu ülkede yaşıyoruz.
Neye?
Efendim?
Neye?
Siyasal Yahudilik.
Bir şey mi var?
Tabii var efendim. Netanyahu bunun başı.
Ha, siyasal İslam derler de bizde.
Netanyahu ve ekibi. Efendim?
Bizde hani siyasal İslamcı diyorlar ya.
Tabii bunlarda siyasal Yahudilik var. Yani Netanyahu bunun başı ve şeyi de katledenler, infaz edenler ben kullanıyorum.
İsrail'de bu tabiri kullanıyorlar mı? Siz mi kullanıyorsunuz?
Bu benim tabirim.
Knesset'te falan kullanmıyorlar.
Efendim? Ben kullanıyorum, benim tabirim.
İsrail parlamentosunda kullanmıyorlar. Peki.
Şimdi ve o şeyi başbakanı öldürenler de bu siyasal Yahudilik hareketinin adamlarıdır. Halen iktidardalar.
Ve halen efendim bakan durumunda olan bir bu katliama katılmış gençliğinde şahıs şu anda İsrail'de bakan, her an kışkırtıyor ortalığı. Efendim yok Mescid-i Aksa'da şunu olduğunu kışkırtıyor, adamın görevi efendim kışkırtmak. Dolayısıyla bunları görmek lazım. Bizim Türk Yahudileri olarak her zaman devletimize, milletimize, Türkiye'ye bağlıyız. Ve her zaman çalışmalarımızı o yönde yapıyoruz. Size çok minik bir şey arz edeceğim.
Buyurun.
Bu bizim Shalom gazetesinde Moiz Gabe kardeşimizin bir yazısı var. Efendim iki bin on dokuz yazısı diyor ki, Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında söylenen bu sefarat şarkının dizeleri anlatsın vatan sevgimizi. Haydi Türkiye aşkına, haydi Çanakkale'ye. Türk, Yahudi, Hristiyan hepsi kardeş, hepsi Osmanlı. Haydi Türkiye aşkına, haydi Çanakkale'ye. Buyurun Kadıköy mezarlığına gidelim. on beş tane Yahudi genç orada savaşta ölmüş. E, mezarları orada ve anıt mezar yapılmıştır orada. Yani bizim efendim sonra buradan efendim seksen bin Yahudi varken bugün on iki bin olarak düşünülüyor.
Türkiye'de mi?
Efendim?
Türkiye'de mi?
Türkiye'de evet efendim.
seksen binden on iki bine sayı geldi.
Evet ama büyük bir kısmı İsrail'e yerleşmiş vaziyette. Maalesef şu anda o insanlar da bu Netanyahu diktasından son derece rahatsızlar.
O zaman geri buraya mı gelirler?
Evet, hepsi vallahi gelmek istiyorlar geri. Pek çoğu gelmek istiyor. Bakınız, İshak Van'ı unutmadı. Çorlu'da ilkokul öğrencisiyken arkadaşından on kuruş borç alarak Erzincan depreminde yıkılan okulun yapımı için gönderilen İsrail İshak Pinas Van'a yardım elini uzattı. İshak Pinas İsrail'den kalkmış gelmiş Van'a yardım elini uzatmış. Buyurun. Hasretinle elli yıl eskittim. Yahudilerden Başkale'ye ziyaret. Bunlarda hep vatan aşkı, vatan sevgisi vardır. Dolayısıyla mesela bir, bir örnek daha vereceğim size. O da enteresan bir şey.
Buyurun, birkaç konu daha var. Hemen özetleyelim, onlar kalmasın.
Tamam, hemen özet yapıyorum. Biber gazıyla ilk kez tanıştık diye böyle bir yazı şey var. iki bin dokuzda Taksim'de bir vatandaşımız Musevi Haleva isminde efendim pardon İshak Kalbo bu gazdan zehirlenmiş adam biber. Şikayetçi olmamıştır aile. Dolayısıyla hani memleketimize bir şey olmasın, bir zeval gelmesin düşüncesiyle hiçbir şey, evet bu bu iki bin dokuz başka bir hadisedir bu.
iki bin dokuz mu iki bin on üç mü o? Gezi olayları olabilir mi? iki bin dokuz eski. Başka bir olay. Tamam.
Efendim, dolayısıyla aile şikayetçi olmamıştır polisimizden. Aman dediler. Biz şikayetçi değiliz, bu iş kapansın. O yönden biz e, vatan sevgimiz tartışılmaz. Peki. Ve dolayısıyla Sayın İbrahimzade ve Sayın Cohen Beyefendi'nin ve başkanlarımızın, eş başkanlarımızın bu kafilede yer almaları bizim için bir gurur kaynağıdır. Orada on beş tane Yahudi teşkilatı var değil mi efendim? Hepsiyle ayrı ayrı görüşmeleri organize etmişlerdir. Allah bu arkadaşlarımıza ömür versin ve başarılı çalışmalar diliyorum.